Hepinize merhaba arkadaşlar. Resident Evil Remake 3'te 3. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Eleştiri ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Pat diye girmeyelim bir dur la.
You're UBCS?
Sen evet, dikkatli ol, dikkatli ol.
Yeah, careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right?
Hadi ama öyle bana öyle bakma, tamam
I'm not an infected.
Thank you for taking
mı? Tamam, dikkat edelim.
No, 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 wait, please!
Hayır hayır, bekle lütfen.
What the fuck?
Ne oluyor be?
He was infected.
O enfeksiyon kapmış.
He might have been infected.
Enfeksiyon kapmış olabilir.
Oh, stars this soft.
Bütün Stars'lar bu kadar yumuşak kalpli midir?
No wonder so many of you dead.
And what are you, UBCS?
Çoğunuzun ölmesine şaşmamalı. Peki siz nesiniz?
Killing your own people?
Kendi insanları mı öldürüyorsunuz?
He would have turned.
O dönüşecekti. Kendini koruma duygun nerede?
Where's your sense of self-preservation?
Ne anlatıyorsun kardeş?
Go back to the subway station.
Metro istasyonuna geri dön.
We don't need a bleeding heart like you getting in the way.
Senin gibi kanayan bir kalbin yolumuza çıkmasına ihtiyacımız yok. Beni yazık lan. Eğitim günlüğü. 10 Temmuz 202 kilo. Avluda 12 tur. 2 defa. Siktir git hapishane. Umbrella şirketi beni bir iş için işe almıştı. Sadece bir iş. 20 çete üyesini öldürdüğüm için aldığım müebbet hapis cezasını nasıl silecekler bilmiyorum. Ama neyse. Kabul ediyorum. Günlerimi parmaklıklar arasında geçirmekten iyidir. Formuma geri dönmeliyim. 202 kilo. 196, 26 Temmuz. 10 Temmuz. 26 Temmuz. 6 kilometre. 20 kilometre koşu 3 defa. 400 metrede bir hedef çalışması. 5 ıska. Dün zinciri yakaladım ve 2 yıl sonra ilk kurşunumu attım. USB mi? Umbrella eğitim kampına götürüldüm diyeceğim ben. Sabit bir hedefi 400 metreden 2 santimle ıskaladım. Bunu asla kabul edemem. Sanki her şeyi unutmuşum gibi ama önemli değil. Tekrar formuma geri döneceğim. Beni takip edin. 15 Ağustos 190 kilo 30 kilometre koşu 3 defa. 6 kilo daha gitmiş. 600 metrede bir hedef çalışması 2 ıska. Tamam, atış kaçırmamı 1 santime indirdim. İyi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. Öğle yemeğinden sonra beni ilk saatte savaşıma soktular. Yüzbaşı ve diğer adamlar iyi insanlar. Üstelik savaş canavarları. Ama şu anda var Nikolai'nin nesi var? Nikolai'nin nesi var? Böyle. Sırf fazladan puan toplamak için beni lanet olası bir insan kalkanı olarak kullandı. 25 Eylül 181 kilo. 30 kilometre koşu 4 defa. 600 metrede bir hedef çalışması. Iska yok. Murphy geri döndü bebeğim. Beni bir daha asla başka bir hedefi ıskalarken göremeyeceksin. Yarın ilk görevime çıkıyorum. Raccoon şehrinde isyan kontrolü. Sanırım bu Jimmy'nin de hoşuna giderdi. Kardeşim her zaman insanlara yardım eden ilk kişiydi. Ta ki o sokak serserileri onu benden alana kadar. Şimdi bir değişiklik için iyilik yapma sırası bende. Hem de en iyi bildiğim şekilde.
O yüzden çete üyelerini öldürmüş demek ki. <coughs> Kardeş el bombasını bırakacağım ben. Tamam mı? Yer açılsın. Şu zincir kesiciyle maymuncuğu alacağım. Artık çok şey olursa da şunu atabiliyoruz mu misal? At. Yok atamıyorum. At desek atılan eşya geri alınamaz. Niye alınamıyor misal? Ha, tabanca mermisi aldık yine. İntihar notu. 28 Eylül. Orta Doğu, Doğu Avrupa, Doğu Afrika. Cehennemin ne olduğunu bildiğimi sanırdım. Bana ne atılırsa atılsın asla kırılmayacağımı düşünürdüm. Ama bu iş bunun kolay olması gerekiyordu. Sadece çabuk kazanılan hızlı bir maaş istemiştim. Bunu hak etmiştim. Her şey bir anda oldu. Ekibimizde 30 adam vardı. Hepsi de son teknoloji saldırı tüfekleriyle silahlanmıştı. Ve yine de 48 saatten kısa bir süre içinde yok edildik. Sadece daha da kötüye gideceğini bilecek kadar boktan şeyler yaşadım. Eğer bu sadece başlangıçsa. Belki de ben bir korkağım. Ama hiç umurumda değil. Elimde kalan tek çıkış yolu bu. Umarım tetiği çektikten sonra bedenimin bir daha ayağa kalkmaz. Çünkü o şeylerden biri olmak istemiyorum. Kalkmamışlar görünüşe göre. Habire geri dönüp üstümüzü boşaltıyoruz. <coughs> Kardeşim ya. Almayacağım göreceksin ha. Lazım olur diye üstümde taşıyorum ikisini. Normalde tüm paraları taşırdım üstümde de. Hadi neyse. Dur. Elektrikçinin bildirimi. Kamu kullanımına açık jeneratörler Raccoon Şehri Elektrikçiler Birliği tarafından sağlanmaktadır. Devam eden elektrik kesintileri nedeniyle birlik geçici olarak şehir genelinde bir dizi elektronik jeneratör yerleştirmeye karar verdi. Herkes bunları kullanabilir ancak unutmayın. Bu jeneratörler yüksek voltajlı akımlarla çalışmaktadır. Eğer biri vurulursa veya silah ateşinden etkilenirse yakınlarda duran herkese elektrik çarpabilir. El yazısıyla ekleme, anladınız mı? Eğer kıvılcım saçan bir jeneratör görürseniz yanına yaklaşmayın ve aptalca bir şey yapmayın. Ne demişler? Önce güvenlik. Eğer bu kaosu atlatabilirsek uygun fiyatlara satmak için bir sürü yanmış jeneratörüm olacak. Mahallenizin elektrikçisi Sam. Eyvallah Sam Reis. Hop. Bizi çarpmasın. Hadi öl.
Güzel. Kafadan. Kafadan. Ha, öldüler mi? Toplu mu öldüler? İyi, toplu öldülerse güzel. <coughs> Beni yormadan ölün yani. Polis arabası açılmıyor. Eyvallah. Dur. Tabancayı dur. Barut. Aldık bakalım. Olmadı yere atarız. Şu anda başka bir şey almayacağım üstüme. Kafadan. Oo. Kafadan. <coughs> Zincir kesiciye büyük ihtimal ihtiyacım yokmuş ama. Almışım. Tabanca mermisi beklesin. Bir şey yok. Barut. Hadi barutu al. İkisini birleştir. Diğeri açılsın. Tamam. Güzel. Oy. Beklesin ya. Almayacağım onu şimdi. Ha, burada yer varmış. Güzel. Aha. Bir daha bel çantası. <coughs> Koy şunu canım. Aç şu kapıyı. Gel güzel. Birleştirelim bir şuradan sizi. Yeşil bitki birleştir. Pembeli. Tamam. Onu at içeri. Birleştir. Birleştir. Şunu al şöyle. Bakıyorum. Bayağı tabanca mermisi var bu arada. Biriksin, bir şey olmaz. Trava merkezi şefinden fax. Tüm çalışanlara şehirdeki şiddet olaylarına tepki olarak kasıtlı bir elektrik kesintisi uyguladık. Durum kontrol altına alındığında lütfen 4 şalteri en kısa sürede aktif hale getirin. Bu yapıldıktan sonra elektrik şebekesini yeniden etkinleştirmek için kontrol odasındaki ana güç şalterini açın. Başka bir şey var mı tatlım? Yok. Şurada kayıt alalım. Bir su içeyim o sırada. Susadım.
Elhamdülillah. Devam edelim şimdi.
Oh, oh, God.
Ah, bu şey gibi kokuyor. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Smells like... Oh, I don't even want to think about it.
Düşünseydin canım ya. Jill, niye düşünmüyorsun tatlım? Yeşil bitkiler işe yarıyorlar. Chet devriyelerden hiç dönmeyecekmiş gibi görünmeye başlamıştı. Ben de kafamı içeri soktum ve bir de ne göreyim. Boğazımda kurtçuklar kıvranıyor. Öğürüyor ve kusuyordum. Ama o küçük piçler hiç aldırmıyor gibiydiler. Çılgın bir adam gibi sendeliyordum ve sonra onu gördüm. Bir yeşil bitki. Büyük annem bir keresinde bana yeşil bitkilerden doğal bir böcek kovucu olduğunu söylemişti. Ben de bir tane aldım, ağzıma attım ve yuttum. Ve ne oldu biliyor musunuz? Küçük şeyler artık orada olmak istemiyordu. Kustuğum için hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Kedi aramak için oraya geri döneceğim. Bunu başka gören olursa unutmayın. Yeşil bitkileri yiyin. Yeşillikleri yiyin işte. İki tane aldık. Kardeş. Yaşıyor mu? Ver onu bana.
<laughs>
No, kurtçuklar. Kasa.
Oh my God.
Aman tanrım. İncele. Space. Nedir hocam? Maymuncuk bulduk. Bizde zaten maymuncuk var. Ya işte diyorum ya, sadece baştan şey veriyor. Ya atıyorum dönüşte yapacağım işleri baştan yaptım ben. Anlatabildim mi? <coughs> Dönüşte yapmış olacağım işleri ben baştan yapabildim. Niye? DLC'yi almışım diye zamanla. Bir ucuzdu diye aldım ben. Eklerim ya. O da gelsin, bu da gelsin, şu da gelsin. Hepsi olsun dedim o zaman. <coughs> Yani hiç şey niyetim yoktu ya. Kolaylaşsın diye. Bir sınırsız silah baktım. Gözüm değdi ya silah. Onu da okumadım hiç işte sınırsız silah diye. Ulan silah veriyormuş. Farklı farklı diye hemen aldım. Meğer sınırsız silahmış. Görünce de dedim ben bununla oynarım. Yazıya bakacaktım, bakamadım. Pişman değilim sınırsız silahtan. Uy, pislik. İçinize kurtçukları saldı.
Dur dur. İyi. Çıkar şunu. Kuş. Kuş ne lan? Kus.
Fucking gross.
İğrenç. Travo merkezi dahili notu. Yüksek gerilim bölgesinin anahtarı kayboldu ve yenisini en erken önümüzdeki haftaya getirebileceğiz. Bu arada görevli kıdemli çalışana bir maymuncuk verilecektir. Sadece bir tane maymuncuğumuz var ve onu kaybetmeyi göze alamayız. Bu nedenle lütfen kullanmadığınız zamanlarda onu taşıma çantasında bulundurun. Ve lütfen anahtarı yanlışlıkla eve götürmediğinizi bir kez daha kontrol edebilir misiniz? Eğer bulursanız lütfen yönetimdeki Kate'e getirin. Yeniden etkinleştireceğiz. Peki. Hocam arkamda dirilmezsen sevinirim. Dur lan şerefsiz.
Here we go.
Heh, dur basıl. Basıl tutuyorum.
Oh.
<coughs> Bir sırası var mıydı bunların? Yoktu. Tamam. Güzel. Hem pompalı mermimizi de kullanıyoruz. Böylelikle. Yok, orayı öyle açamıyoruz. Tamam. Bu bozulmuş mu? Yok, sağlam hala. Güzel. Lan. Şerefsiz. Adi yaratık. Orayı açtık. İki açtık. Hop. Elektrik. İyi. İyi, güzel, tamam. Lan. Aradan şuradan mı geçeceğiz? Peşimizde değil. Bu arada nişangahı bilerek kırmızı yaptım. Hoşuma gidiyor kırmızı renk diye. Belki beğenmiyorsunuzdur. Bir şey diyemem. Değişirim. Ya gerçi güzel ya. Ya mavi yapacaktım ya kırmızı. Kırmızı yaptım ben de. Bence gayet güzel duruyor. Hoşuma gidiyor. Dur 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 dur. Açıl. Çık. Bir saniye. Ya hep burnum kanıyor gibi geliyor. Ama hiçbir şey yok. Akmıyor da, burnum da akıyor. Burnum da kuru anasını. Şimdi canım. Bak şerefsiz.
Hadi lan.
Done.
Heh, bitti. Buradan defolup gitme zamanı.
Get the hell out of here.
Ölmediniz mi? Öldü herhalde artık. Dur.
Come on!
Hadi ama. Yapma be. Şunu geçemiyoruz değil mi? Yok. Dur. Kusacağız. Kustuk. Şöyle koş. İki yeşil bitkimiz daha var. Nereden de? Buradan. Lan. Şerefsiz sal. Koş Claire. Claire demişim. Jill koş. Aklım Claire'a gitti. Dikkat. Ölmeden. Heh, bas şunu.
Okay.
Tamam. Geriye sadece ana güç düğmesi kalıyor.
All that leaves is the main power switch.
<coughs>
Enjoy that.
Keyfini çıkarın. Güzel. Şunu koy. Bu karışık bitkiyi koymama gerek var mı? Karışık bitki demişim. Yeşil bitki. Kırmızıyı bulduk. Güzel. Jill. Kaydet. Metro istasyonuna geri dönün. Metroyu çalıştırmayacağız mı?
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Carlos, ben Jill. Metroya yeniden güç sağladım.
Nice going. Next up is the traffic control system.
İyi gidiyorsun. Sırada trafik kontrol sistemi var.
It should be in the subway company's offices.
Metro şirketinin ofislerinde olmalı.
Right. I think I know the building.
Anladım. Sanırım binayı biliyorum.
Really?
Gerçekten mi?
Way to go, partner.
Helal sana ortak. Benden bir adım öndesin.
One step ahead.
Not your partner.
Ben senin ortağın değilim. Tamam. Nereden de? Ha, şuradan. Diyeceğim yolun. Oradan gidiş yok. Lan. Vay soysuz vay. Lan sal lan. Lan salsana. İt oğlu it. Lan illa bana tüfeğimi aldırttırıp geldirteceksin ha. Oğlum gavura vurur gibi vurmasana Nemesis.
Ay gavuruşa vay. <coughs> Devam et. Şimdi ebeni öttüreceğim. Standart silahlar işe yaramaz ha. Ekle. Yarıyor mu yaramıyor mu görelim. <coughs> Al şunu. Nerede benim tüfek? Şunu da al. Benim tüfeği ver bana. Tamam. Şuraya da kaydet. Yine adilik yaparsa bu sefer alacağız. Roket atacağız. İşliyor mu işlemiyor mu görelim ondan sonra. <coughs> Şerefsiz Nemesis. Oğlum kaç lan.
Are you shitting me?
Benimle dalga mı geçiyor? Heh. Ne oldu lan? Hani işlemiyordu? Aptal. Almayayım almayayım diyorum. Zorla aldırttırıyor ya. Lan ne ara Oğlum ne ara ayaklandın geri? Dur Nemesis güçlü geliyordur şimdi. Uy şu sese bak.
Carlos! That thing is still alive!
Carlos o şey hala yaşıyor peşimde.
It's after me!
Ne kaç hemen istasyona geri dön. Trafik kontrolünü devreye sokana kadar olmaz.
Not until I get traffic control online.
<coughs> Mr. X'ten hızlı şey yapıyor lan. Ayaklanıyor. Mr. X'ten hızlı ayaklanıyor. Neyse videoyu buraya kadar izlediyseniz diğer bölüm aktifleştiririz. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.